Arkadaşlar selamlar, sizlere bu videoda GESAN'ın analizini Şubat ayı adına güncellemek istiyorum. En son videomuzda GESAN hissesi yavaştan bakın satışa hazırlanıyor dediğimde bana YouTube'da olsun çevremde olsun bazı hakaretler edilmişti. GESAN'da biz 206'ya kadar düşen bir hareket gördük geçen Perşembe günü. Şimdi GESAN'da Şubat'tan atmak lazım. Onlara bakalım. İlk önce aşağıyla başlayalım. Şubat'ın ilk haftaları adına bu kritik bölgemiz 201'lerden geçmekte. Buranın aşağısında fiyatlıyorsa arkadaşlar çok dikkatli olun. İlla ben maliyet düşüreceğim diye aceleci davranışlara girmeyin. Çünkü 170'lere doğru giden bir hareket görürüz. Bu rakam Şubat'ın ortalarında 210'dan geçmekte. Onu da belirteyim. Aşağıyı bitiriyoruz. Yukarıda 246 önemli bir eşik ilk haftalarda. Ortalarında Şubat'ın 239'dan geçmekte bu rakam. Bu rakamların üstünde kalırsak o günlerde GESAN'da biz direkt 270'e giden bir hareket görürüz. 270'in üstünde fiyatlamalar geldiği anda eski zirvesini test eder GESAN hissesi. Şimdi aşağı ve yukarı verdik. Peki GESAN sana göre, yani bana göre ne yapar diye sorarsanız, benim asla bu hissede bir yatırım yok ve olmayacak, onu da belirteyim. Ama bir tahminde bulunmak istersen bu tahminime <laughs> göre de bir asla çok riskli yatırımlar yapmayın. Yani çok yüksek miktarda. Yatırım tavsiyesi değil çünkü. Ben GESAN önümüzdeki günlerde 270 denemesi yapacak gibi düşünüyorum, hissediyorum. Neden bu hisse kapılıyorum? Bakın şimdi GESAN hissesi geçtiğimiz Perşembe günü 206'ya kadar düşmüştü değil mi? Peki borsa bir daha düşmüştü hani geçtiğimiz 2 hafta önce. O zaman kaçtı? 172. Şimdi bu 172'nin tarihine iyi odaklanın. 12 Ocak'mış. Şimdi BIST 100'e gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi BIST 100 endeksi 12 Ocak'ta nerede? Bakalım. 12 Ocak neredesin? 4600'lerde. 640'larda. GESAN kaç o zaman? 170. Şimdi geliyoruz. Daha sonra nereye düşüyoruz? Daha da büyük düşüş yaşıyor. Borsa İstanbul 4450'ye 4450'ye kadar neredeyse düşüyor. GESAN kaç arkadaşlar? Kaça kadar düşmüş? 206'lara kadar. Neredeyse arada 25 lira fark var. Yani Borsa İstanbul daha çok düşmesine rağmen GESAN o kadar düşmemiş geçtiğimiz o büyük düşüşe göre. O yüzden düşüşler artık bu kadar yüklü olmuyor GESAN'da. Bunu fark ettim. Yani bu yüzden dolayı bu siyah çizgiyi sanki kırar gibi duruyor. Ama buna rağmen diyorum ben hala bir yatırım yapmıyorum.
<sighs> Yoruldum çok hızlı konuşmaktan. Özetleyelim ya, bu kadar olsun. Aşağıdaki rakamlar bunlar. Bahsettiğim yukarıdakiler bunlar. Ve benim tahminim de yukarı doğru olacak ilerleyen günlerde. Daha da fazla uzatmayalım. Bu videonun aktaracaklarım bu kadar olsun.